Nutella kafa adam geldi.
Oh.
Telefonu bırakırsan sana Nutella veririm. Öyle değil.
Leyle.
Telefonu iki saat hiç eline almayacağım.
Söz veremem.
Söz mü? O zaman yok Nutella.
Yalan söz.
Yalan söz olmaz. Bak iki saat telefonu eline almayacağım.
Hmm.
Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Söz mü? Bak söz ver.
Vermiyorum.
Söz ver.
Tamam verdim verdim.
Olmaz. Düzgünce bir söz.
Verdim.
Babacığım.
Babacığım söz verdim.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
İki saat telefonu elime almayacağım.
İki saat telefonu elime almayacağım.
Ekrandakilere de söz ver.
Arkadaşlar telefonu iki saat almayacağım elime.
Söz.
Söz.
Kız sözü.
Kız sözünü Nutella.
<laughs> Nutella yer. Tamam hadi bak. Saat kaç bakalım. Saat bir yirmi iki, yani on üç yirmi iki. Saat on beş yirmi ikiye kadar sözün var. Telefonu eline almayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bir de bez getir de dökülmesin. Koş. Koş. Allah. Ser bakayım. Nutella zamanı. Nutella. Nutella. Şşt, hadi. Nutella'yı da böyle yemek çok güzel oluyor değil mi kızım ya?
Ben sade de yiyorum sizden gizli.
Hmm.
Ben sade de diyorum yiyorum sizden gizli.
Hmm. Nasıl keşif ama? Değil mi? Sen kırk yıl düşünsen aklına gelmezdi. Hı? Ne yapıyorsun burada?
Yiyorum.
Böyle böyle. Hmm. Dur dur.
Oh.
Vallahi sen oğlan çocuğusun. <laughs> Yavaş lan dökme lan. Camış. Hı hı. Hiç iştahlı yemiyorsun ama. Biraz önce kavga ediyordun. Dur. O benim. Kısalınca bunu alacağım böyle. Oh. Hmm. Hmm. Ne kadar güzel bir şey değil mi ya? Çok lezzetli değil mi?
Biz yemek için doğmuşuz zaten.
Biz Nutella yemek için doğmuşuz değil mi?
Ya. Ben yemek için doğmuşum.
Hiç çekinmiyor. Ben yemek için doğmuşum diyor. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Bugün ne yaptım?
Bugün mangal yapak mı?
Oo.
Olur mu?
Hı hı.
Neyli? Tavuklu mu?
Hı hı.
Etli mi?
Kuru.
Kuyruklu. Babaannem kuyruklu mangal yapmaya gideceğim. Kuyruklu. Tamam mı? Sen de onlarla git. Olur mu?
Sen de gel.
Tamam ben de geleyim.
Hı. Böyle sarımsaklı ekmek yeriz.
Bak sözünü unutma. Tamam mı? Vallahi herkes şahit.
Allah bilir.
Allah mı bilir? Sen bilmiyor musun? Söz buradan çıkar bak. Tamam mı?
Sözümü geri alıyorum.
Olmaz öyle. Söz verdin artık. Vallahi herkese söylerim Elif sözünü tutmadı diye. Söyler değil mi Arif?
Evet.
Hatta o saatte videonu çeker yayınlarım vallahi. Mecbur tutacaksın.
Ama annem izin vermişti.
Hı hı, bilmem. İki saat önemli yok. Nutella yerken iyi. Şu Nutella'yı rahat bırak.
O zaman bana şeker vereceğim. Bayram şekeri vereceğim.
Yok olmaz. Çok çikolata yeter.
O zaman kağıt keseceğiz sen.
Söz verdi.
<laughs>
O verdi. Vallahi verdi.